Bak dükkanımızı taşıdık de. Neredeyiz de gel göster de.
Ee, burası itfaiye meydanı.
Neredesiniz?
Ee, seyyardır eskiden. Şimdi dükkan tuttuk böyle küçük bir yer. Burada yapacağız.
Evet.
Bak gel yerimizi de gösterelim şöyle. Neredeyiz? Bak ara sokaktayız.
Ulustayız.
Ulus'ta itfaiyede.
Tostçu Osman'dan tost yiyoruz.
Evet bakın şöyle aradan giriyoruz. Evet. Ayakkabıcıdan sağa dönüyoruz. Geliyoruz.
Burada oturup yemeklerimizi yiyoruz.
Evet.
Sonra burada da tostumuz hazır oluyor.
Buradan hemen Tostçu Osman abi. Arayın arkadaşlar. Telefonda tarif eder Osman abi sizi karşılar. Ee,
Siz ilk defa mı yiyeceksiniz tostu benden?
Evet. Ben ilk defa yiyeceğim ablamla.
E, yumurta isteseydin daha güzel olurdu. Yumurta sevmiyor musun?
Ben yumurta yemeyeceğim.
bizimki yumurtalı.
Ha.
Ne hissediyorsunuz?
Çok güzel hissediyorum. Dolmazlı sucuklu tost.
Evet.
Çok güzel olacak. Neyse.